Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Mustafa Kemal Atatürk döneminde sağlık politikaları ne şekilde oldu? Yani sağlık alanında yapılan inkılapları işleyeceğiz bu dönemde. Arkadaşlar şimdi dersimizde öncelikli olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün sağlık politikasında izlemiş olduğu amaçlar, sağlık politikasının amaçları neler? Bunlardan bahsedelim. Birincisi milletimizin sağlığının korunması ve kuvvetlendirilmesi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar 19. ve 20. yüzyıllarda dünyada birçok savaşlar ortaya çıktı. Özellikle Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde ve 20. yüzyılın başlarında Balkan Savaşları gibi, Trablusgarp Savaşı gibi, Birinci Dünya Savaşı gibi, aynı zamanda daha sonraki süreçte gerçekleşen Kurtuluş Mücadelesi gibi savaşlarda çok önemli zayiatlarımız olmuştur. Çok önemli kayıplarımız olmuştur ve yaralarımızı tedavi edebilmek için sağlık politikasının nedenle önemli olduğunu ve sağlık kurumlarının nedenle gerekli olduğu bir kez daha belirlenmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün arkadaşlar genel olarak sağlık politikasının amaçları bu şekildedir. Şimdi tek tek ele alalım. Birincisi ne dedik? Milletimizin sağlığının korunması ve kuvvetlendirilmesi. İkincisi ölümün azaltılması. Üç, nüfusun artırılması. Zaten arkadaşlar ölümü azalttığımızda, sağlık koşullarını iyileştirdiğimizde insan ömrü yani ortalama yaşam süresi uzar ve nüfusun arttığı buradan görülebilir. Bulaşıcı ve salgın hastalıkların etkisiz hale getirilmesi. Bunun için birçok hastane, birçok sanatoryum, birçok dispanser açılacak arkadaşlar. Dönemde hepsini tek tek birazdan göreceğiz. Beşinci olarak da millet bireylerinin dinç ve çalışma yetenekli bir halde sağlıklı vücut olarak yetiştirilmesi yer alacak. Arkadaşlar kısaca bizim bu dönemde sağlık alanında yapılan inkılapların amaçları bu şekildedir diyelim. Şimdi sorumuza bakalım. Bu çalışmalardan arkadaşlar Mustafa Kemal'in yukarıdaki sözü doğrultusunda gerçekleştirildiği savunulabilir diyor. Sözüne bakalım. Milletimizin sağlığının korunması ve kuvvetlendirilmesi, ölüm oranlarının azaltılması, nüfusun artırılması, sosyal hastalıkların ve bulaşıcı hastalıkların etkisiz bir duruma sokulması. Az önce göstermiş olduğumuz sağlık politikasının amaçları zaten Mustafa Kemal'in bu sözünden ortaya koyulmuştur. Ülkenin çeşitli yerlerinde veremle mücadele cemiyetinin kurulması, ülkenin ihtiyacını karşılayacak miktarda çiçek aşısı üretilmesi, çocuklara yönelik aşı kampanyalarının düzenlenmesi. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in söylemiş olduğu bu söze yönelik bu üç çalışmanın da gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında birçok hastane, birçok doktora, birçok hemşire, birçok sağlık personeline ihtiyacın olduğunu ve bu ihtiyacın özellikle Kurtuluş Savaşı süresinde daha fazla hissedildiğini söylüyoruz. Milli mücadele devam ederken 1920 yılında Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı kurulmuştur. Bu arkadaşlar Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı'nda sağlık politikasının gerçekleştirildiğini, insanların sağlık yönünden birçok farklı hastalıklardan korunması için mücadele edildiğini, birçok hastanenin açıldığını ve birçok sağlık kurumunun ortaya koyulduğunu söyleyebiliriz. Bakalım şimdi özellikle 1925'ten itibaren arkadaşlar devletimizin birçok bölgesinde hastaneler açılacak. Şu anki günümüzde eğitim ve araştırma hastanesi olarak yer alan Ankara Numune Hastanesi gibi önemli numune yani araştırma hastaneleri yer almıştır. Şimdi günümüzde isimleri eğitim ve araştırma hastanesi olarak geçen hastaneler özellikle Cumhuriyet döneminde kurulmuştur diyoruz. Bakalım arkadaşlar, sağlık örgütü yani sağlık sistemi genişletilerek doktor sayısı arttırıldı. Ebe ve sağlık memurlarının yetiştirilmesi için çalışmalar yapıldı. Doğum evleri ve çocuk evleri açıldı. 1930'da çıkarılan Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu yani genel sağlık kanunu arkadaşlar. Bu kanunla birlikte bizim sağlık politikamızın genel esasları belirlenmiştir diyelim ve arkadaşlar bu dönemde kurulan önemli kurumlarımıza geçelim. Yeşilay ilk olarak karşımıza çıkan bizim de yakından bildiğimiz kurum Hilal-i Ahdar Cemiyeti olarak kurulan, mutlaka notumuzu alalım. Hilal-i Ahdar Cemiyeti olarak 1920 yılında kurulmuş bir cemiyetten bahsediyoruz. Yeşilay arkadaşlar bu dönemde kurulan içki, sigara, alkol, uyuşturucu gibi bağımlılıklardan insanların kurtarılması amacıyla ortaya koyulmuş bir kurumdur. Ortaya koyulmuş ve işlevleri hala da günümüzde devam eden bir kurumdur arkadaşlar. Devam edelim, Çocuk Esirgeme Kurumu. Çocuk Esirgeme Kurumu arkadaşlar savaş dönemlerinde veya daha sonraki süreçlerde arkadaşlar kimsesiz kalmış çocuklara yardım amacıyla kurulmuş. Himaye Etfal. Himaye etmek. Kimi himaye ediyoruz? Etfal arkadaşlar küçük çocuk anlamına gelir. Çocukları himaye etmek yani çocukları korumak amacıyla bir cemiyet kurulmuştur. Ne zaman? 1920'de. Daha sonra arkadaşlar bu kurum bu çocukların ihtiyaçlarını, eğitim, sağlık gibi ihtiyaçlarını karşılar ve daha sonra karşımıza Çocuk Esirgeme Kurumu olarak çıkmaktadır. Türk Kızılay arkadaşlar Abdullah Bey tarafından kurulan bu kurum şu anda günümüzde hala faaliyetleri devam eden Osmanlı döneminde 1877'de Hilali Ahmer Cemiyeti olarak kurulmuş bu kurum arkadaşlar günümüzde de faaliyetlerini devam ettirmektedir. Günümüzde neler yapıyor arkadaşlar? Özellikle doğal afetlerde insanlara barınma gibi, gıda gibi birçok ihtiyaçlarını karşılayan ve günümüzde doğal afetlerde zarar gören insanların ihtiyaçlarına yönelik faaliyet gösteren önemli bir kurumdur. Türk Kızılay'ın aynı zamanda ihtiyacı olan insanlara kan yardımı yaptığını ve kan bağışı alarak faaliyetlerini gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Unutmayalım, Mustafa Kemal döneminde 1877 yılında kurulan Hilal-i Ahmer Cemiyeti'nin adı Ne olarak değiştirilecek? Türkiye Kızılay Cemiyeti. Günümüzde de Türk Kızılayı olarak geçen cemiyettir arkadaşlar. Hıfzı Sıha Müessesesi arkadaşlar burada genel sağlık kurumu olarak karşımıza çıkmakta ve Refik Saydam dönemi Sağlık Bakanı Refik Saydam Hıfzı Sıha Müessesesi adını alacak arkadaşlar. Devam edelim. 1900 bunları mutlaka not alıyoruz arkadaşlar çünkü bunlar önemlidir. 1932 yılında serum üretimi ülke ihtiyaçlarını karşılayabilecek duruma geldi. 1934 yılında çiçek aşısı yine ülkemizin ihtiyaçlarını karşılayacak duruma geldi. 1937 yılında arkadaşlar ilk kez bizim ülkemizde kuduz serumu, kuduz aşısı ile ilgili serum karşımıza çıkmaktadır. Bakalım bu dönemde daha farklı hangi sağlık gelişmeleri gerçekleştirilecek? Behçet Uzun girişimiyle İzmir Veremle Mücadele Cemiyeti kurulacak. Bunun için arkadaşlar İzmir'de özellikle birçok kurum gerçekleşecek. Bunları da şimdi zaten göreceğiz. 1924 tarihinde İstanbul'da sanatoryum, yani arkadaşlar veremle mücadele kurumu, sanatoryum veremle mücadele edilen kurumdur. Verem hastalığıyla alakalı olarak kurulmuş sağlık ocakları, sağlık kurumlarıdır bunlar. Heybeliada'da açılmıştır bu. İzmir'de veremle mücadele amacıyla dispanser açılmıştır. Dispanser arkadaşlar ayakta tedavi merkezleridir. İzmir'de veremle mücadele amacıyla açılmış ilk dispanseri mutlaka biliyoruz. 1930 yılında umumi yani genel sağlık kanunu, genel korunma, hastalıklardan korunma kanunu çıkarılmıştır. Bu kanunda veremli hastaları ihbar etme ve hastalığın bulaşmasını önlemek amacıyla birçok zorunluluk getirilecek. Ve arkadaşlar bu kanunla birlikte bizi hastalıklardan korunmak amacıyla yapacağımız faaliyetler anlatılmıştır. Son olarak da İstanbul'da arkadaşlar veremle mücadele cemiyeti kurulmuştur. Bu bahsetmiş olduğum sağlık alanında yapılan inkılapların notunu mutlaka alıyoruz. Çünkü bunların içerisinde bazı bilmediğimiz kurum isimleri vardır. Bunlardan özellikle sanatoryum gibi, yine dispanser gibi. Yine arkadaşlar Hilal-i Ahdar nedir? Hilal-i Ahmar nedir? Mutlaka bunların isimlerinin karşılıklarını not alalım. Çünkü bunlara ihtiyacımız olabilir. Evet, konuyla alakalı çıkmış sorularda arkadaşlar 1930 yılında umumi, umum demek genel demektir. Hıfzı Sıha Kanunu çıkarılmış. Bu kanunda veremli hastalığı ihbar etme ve hastalığın bulaşmasını önlemek için tedbir alma zorunluluğu getirildi. Bu kanunla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sorumuz arkadaşlar halk sağlığını korumaya yöneliktir. Veremli hastalar tespit edilmek istenmektedir. Veremin yayılması önlenmeye çalışılmaktadır. Son olarak da veremle mücadele için ayrı ayrı kurumlar oluşturulmuştur.
A, B ve C seçeneklerine baktığımızda arkadaşlar bu kanunda ortaya koyulmak istenen faaliyetler yer almaktadır. Ama D şıkkında arkadaşlar verilen bilgi yukarıda verilen bilgiyle örtüşmemektedir diyoruz ve cevabımız D şıkkıdır. Şimdi sağlık alanında yapılan çalışmalar arkadaşlar baktığımız zaman verem hastalığıyla alakalı, diğer özellikle kuduz aşısı, çiçek aşısı gibi birçok arkadaşlar hastalıkların tedavisini bulmaya yönelik faaliyetler gösterdiğimizde bu halkın yararına eşitlik ilkesiyle alakalı olarak yani tüm halkın ilgilendiği bir konu olduğu için, yani tüm halkı kapsadığı için halkçılık ilkesiyle alakalıdır. Yani toplumun, halkın ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik yapılan faaliyetler olduğu için biz sağlık alanında yapılan inkılapları halkçılık ilkesiyle ilgilidir diyoruz. Fakat bunlar devlet eliyle yapıldığı için, yani bu hastaneler, sanatoryumlar, dispanserler, bu aşılar, bunların geliştirilmesi, bu kanunlar, bunların hepsi devlet eliyle yapıldığı için de devletçilik ilkesiyle alakalıdır diyoruz. Ve arkadaşlar sorularımıza geçelim. Yukarıda verilen kurumlara bakarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Veremle Mücadele Derneği'nin kurulması, Numune Hastanelerin açılması, Hıfzı Sıhha Kanunu'nun kurulması. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Sağlık alanı geliştirilmeye çalışılmıştır olacak. Şimdi Mustafa Kemal'in sözüyle ilgili gerçekleştirilen çalışmalardan biri değildir soru tipi arkadaşlar. Milletimizi tam güvenlik içinde yaşatmak ülkümüz, amacımız, gayemiz olduğu gibi onun sağlığına özen göstermek ve mevcut imkanlarımız oranında toplumsal dertlerine çare bulmak da hükümetimizin görevlerindendir. Yani biz burada arkadaşlar Mustafa Kemal'in sözünde bu söze yönelik gerçekleştirilen faaliyetlerden olmayanı bulacağız. Şimdi Numune Hastanelerinin açılması, Hıfzı Sıhha Müessesesi'nin kurulması, Verem ve Savaş Dispanserlerinin açılması. Bunların üçü de arkadaşlar Mustafa Kemal'in bu sözünde yapmaya çalıştığı, vurguladığı sağlık alanında yapılan yeniliklerdir, inkılaplardır. Ama ziraat fakültelerinin açılması arkadaşlar tarım üzerinde, tarım alanında yapılan faaliyetlerdir. O yüzden cevap Adana olacak. Konumuz burada tamamlandı arkadaşlar. Dersimiz diğer konularla devam edecek. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.